İnsanın geçim kaynağı olmuş sihirli bir dünya. Kimi zaman kazara yolumuzun düştüğü sokak, kimi zaman dededen kalma yadigarın tekrar hayata döndüğü yer oldu. Eski tarihsel dokusu ve insanı büyüleyen sanat eserleriyle dolu birbiri ardına dizilmiş antika dükkanları insanı çok özel bir keşfe çıkarıyor. Sanmayın ki her dükkan babadan oğula, ustadan çırağa geçmiş. Birçok esnafın hikayesi birbirine benziyor. Önce aşık olmuşlar eskiye dair her şeye. Ondan sonra o kadar çok olmuş ki biriktirdikleri kendilerine koleksiyoner demeye başlamışlar. Koleksiyonlar büyüdükçe satma gereği doğmuş. İşte böylece birkaç antika aşığının bir araya gelmesiyle oluşmuş olan bu sokak, yolu Kadıköy'e düşen herkesin bir kez dahi olsa görmesi gereken bir yer. Ercan Tepe bu işe doğuştan aşık olanlardan. Daha küçük bir çocukken tanışmış antikayla. Bu sokağın büyüsü mü yoksa antika eserlerin çağrısı mı bilinmez. Bir daha da bırakamamış.
Ee, öncelikle kendimden bahsedeyim ben. Ee, yirmi yedi yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Yani çocukluğumdan beri bu işin içerisindeyim. Yaklaşık dokuz yaşından beri. Ee, yani doksan dokuzdan beri bu sokaktayız. Antikacılar Sokağı'nda, Tellazade Sokak'ta hizmet vermekteyiz. Yani gözümüzü açtığımızda bu işi yapıyorduk. Hala bu işi devam ettiriyoruz. Severek yapıyoruz.
Antika tutkusu nesilden nesile geçiyor olsa gerek. Babasıyla başladığı mesleğini halen devam ettiren Ercan Tepe, kendini tüm yönleriyle antikacılığa adamış.
Bu babamın mesleğiydi yani. Biz babamızın yanında bu işe başladık. Belli bir süre sonra ayrıldım ben. Askerden geldikten sonra yaklaşık bir yedi seneden beri tek başıma yapmaktayım.
Dünyanın dört bir yanından paha biçilemez antika eserleri insanlarla buluşturan Ercan Tepe, turist azlığından şikayetçi.
Genelde çok önceden biz turistlere de çok hitap ediyorduk ama eskisi gibi turist kalmadı. Şu anda işte en çok aranan, yani en çok talep edilen şey Osmanlı eserler, Osmanlı ürünler. Dünya çapında işte değerli, kıymeti olan şeyler üzerinde çalışıyoruz. İşte Avrupa'dan da birçok yerden, işte Almanya'dan, Belçika'dan, Fransa'dan birçok yerden ürün de getiriyoruz. Burada da işte İstanbul'dan ve hatta belli başlı şehirlerden, evlerden eşya alıyoruz.
Hangi eşyaya antika denir? Bir eşyanın antika olabilmesi için hangi özellikleri taşımalıdır? Bu soruların elbet yanıtı var. Özellikle her eski eşya antika sınıfına giremiyor maalesef.
Antika şimdi şöyle bir durum esasında, bunu birçok insan yanlış değerlendiriyor. İşte yüz yılı geçmiş olması onun eskiliği olduğunu gösterir. Ama her şeyin antika olabileceği esasına dayanmıyor bu. Yani antika olabilmesi için iyi bir sanatçıya ait olması, yani bir sanat, sanat, sanatsal bir şey olması gerekiyor. Bir sanatçıya ait olması gerekiyor. Ne bileyim, e, özel olması gerekiyor, nadir olması gerekiyor. Çok yapılmış bir şey olmaması gerekiyor antikanın.
Türkiye'de antikacılık ve koleksiyonerlik hep kısıtlı kişiler tarafından yapılagelmiş bir uğraş. Bunun sebeplerinden biri antikanın aynı zamanda bilgiye de ihtiyaç duyması. Bu ihtiyacı karşılamak için eğitim amaçlı projelere de imza atar olmuş antikacılar.
Antikacılar Derneği kuruldu. Bunların kurucularından bir tanesi de benim, on dört kişiden. Onun yanı sıra e, biz ve ortaklarımız var aynı zamanda. Antikacılıkla ilgili yeni koleksiyonerler yetiştirmek için seminerler vermeyi planlıyoruz. Yani bu işi bir noktaya bir yere getirmeye çalışacağız.
Peki kimler ilgileniyor antikayla? Kadıköy Tellalzade Sokağı'nın eskilerinden Ercan Tepe, müşteri portföyü konusunda bizi aydınlatıyor. Her ne kadar ilgilenenlerin birçoğu orta yaşlarında olsa da gelenlerin hepsi antika eserlere tutkuyla bağlı oluyor.
Şimdi şöyle bir şey, antika severler daha çok bizim karşılaştığımız insanlar bu işe gerçekten gönül vermiş, bu işi gerçekten hani severek, bu işe duygusal bakan insanlarla birlikte çalışıyoruz. Onun haricinde antika ile ilgili olan insanlar zaten e, belli bir yaş seviyesinde. İşte gençlerden çok nadir. Ülkemizde mesela genç kısım antika ile pek ilgisi alakası yok. Ama belli bir yaştan sonra insanlar çok fazla yapacak bir şey bulamayınca antika ile ilgili koleksiyona, koleksiyonluğa başlıyorlar. Yani hani herhangi bir şeyler toplayıp onlarla meşgul olmaya çalışıyorlar. Bunun yanı sıra bu farklı bir olay. Yani hastalık gibi bir şey esasında. Hani başladığınız bir şeyi yarım bırakmayı kimse istemez. O yüzden e, bir koleksiyona başladıysa eğer, işte onunla ilgili karşına ne çıkarsa al, almaya çalışacaktır, gayret edecektir. Eğer alamazsa rüyalarına kadar girecektir yani böyle bir durum. Hastalık derecesinde yani biraz.
Mesela şöyle, kimisi bunu e, maddi açıdan değerlendiriyor. Kimisi ise işte e, zevkini, keyfini, tadını çıkartıyor. Hani seviyor, onunla bir bağ kuruyor antikayla. Hani onu bizden satın aldıktan sonra evine götürüp duvarına astıktan sonra karşısına geçip bir kahve içtiğinde acayip bir keyif alıyor yani. Bunun onu, ona verdiği hazzı hiçbir şey veremiyordur. Böyle bir durum.
Kişisel koleksiyonunu Osmanlı Hanedanı döneminden kalma eserlere adayan Ercan Tepe, her koleksiyoner gibi eserleri hakkında hayallere sahip.
Yani şöyle bir durum, biz bugüne kadar binlerce eser aldık, sattık. Ama bizde en makbulü işte Osmanlı'nın hanedandan kalma, ne bileyim çok önemli evrak, efemera, belge, kartpostal, işte çok önemli o dönemin, Osmanlı döneminin hattatları, işte çok önemli ressamları, çok önemli mobilya ustaları, yani sedef, bağ olsun. Biz örneğin şu anda altı branş üzerinde koleksiyon yapıyoruz. İşte birincisi baskı Kur'anlar, Osmanlı dönemindeki baskı Kur'anlar. İkincisi sedef bağ, Osmanlı dönemindeki sedef bağ. İşte bu ne olur? Sehpa olur, mücevher sandığı olur, işte takunya olur, bu tür şeyler. Üçüncüsü kaşık, yani Osmanlı'da yemek kültürü, kaşık, supun. Bunları biriktiriyoruz. Örneğin biz kendimiz. Ee, dördüncüsü tesbih, Osmanlı dönemindeki tesbihler, o dönemin ustalarının tesbihleri. Yani bu tarz şeyleri bizden toplayıp, biriktirip bir müze haline getirmeyi amaçlıyoruz, planlıyoruz.
Antikacılarda bulunan objeler doğaları gereği değerli. Herkes sadece duyduğu tutkudan ötürü değil, bazen de yatırım amaçlı alışveriş yapabiliyor.
Yani genelde herkesin topladığı bir şeyler olduğu için biraz karışık bu durum. Yani obje genelde en çok sattığımız bizim şey objedir. Ama en değerli ne diye soracak olursanız işte artık bu dönemde biraz daha hat yazı, işte Hilye-i Şerifler, el yazması Kur'an-ı Kerimler, işte çok önemli iyi ressamların resimleri, bu tarz şeyler. Veyahut da çok kıymetli el dokuma halıları, ipekler. Bu tarz şeyler daha çok arz talep var.
İşinin asıl bölümü İstanbul ve Anadolu'da unutulmaya yüz tutan eserleri bulundukları yerlerden alıp eski görkemlerine ulaştırmak olan Ercan Tepe zaman zaman yurt dışındaki fuarlarda da yer alıyormuş.
Şimdi biz genelde İstanbul ve civarındaki evlerden satın alıyoruz. Ee, bir de şöyle bir durum var. Avrupa'ya, Avrupa'daki fuarlara, büyük fuarlara gidiyoruz, expolara. İşte bu Fransa'da var, Belçika'da var. Ne bileyim işte Amerika'ya gidiyoruz, Amerika'da var. Yani yurt dışından da getiriyoruz.
Antikacılarda en dikkat çeken objelerden bazıları paha biçilemez hat eserleri. İslam sanatının görkemli birer başyapıtı hepsi.
Örneğin bu eser daha önceki konuşmamda bahsettiğim gibi bir hat yazıdır. Zerendit üzerine altınla yazılmış, rokokoyla tezhiplendirilmiş, süslenmiş. Döneminde de çok kıymetli ve önemli olduğu için bu döneme kadar da gelmiş ve hala yani kıymetinin üzerine daha çok kıymet katmıştır. bin iki yüz doksan dokuz tarihinde Mehmet Sabri, Hattat Mehmet Sabri tarafından yazılmış ve Sultan Vahdettin'in de hat hocasıdır. Önemliliği de kıymetliliği de buradan gelir. Yani o döneminin en iyi hat hocalarından olması, nadir olması, yazılarının çok az çıkması daha çok değer katmıştır.
Hat sanatı özellikle Osmanlı ile doruk noktasına ulaşmış. Üstad mertebesindeki sanatkarlar yazıyı adeta ölümsüzlüğe kavuşturmuş. Böylesi eserler son zamanlarda daha da talep görür hale gelmiş.
Günümüzdeki insanlar da hat sanatına artık biraz daha çok önem vermeye başladı. İşte önceden, eskiden resim ve benzeri işte modern çalışmalar, çağdaş çalışmalar daha çok ön plandaydı. Ama artık hat, hattı olan önemli kıymet de bu dönemde biraz daha arttı. İnsanlar işte hattın ve hattı yazanın önemini, kıymetini de anladı. Bunun da büyük bir sanat olduğunu, çok zor bir sanat olduğunu, yapılması, yazılması çok emek isteyen, zaman isteyen bir şey olduğunu anladıkları için artık hatlar da duvarlarda daha çok yerini almaya başladı.
Kadıköy Antikacılar Çarşısı'nın bir başka emektarı da Mehmet Topuz. bin dokuz yüz seksen beşten beri antika tutkunu olan Mehmet Topuz, doksanlı yıllardan sonra kendi dükkanını açarak bu meslekte kalıcı olduğunu herkese kanıtlamış.
Adım Mehmet Topuz. Bu sokakta antikacılık yapıyorum. Daha çok aydınlatma, ısıtma araçları üzerine. bin dokuz yüz seksen beşten beri bu işin içinde bir fiil çalışıyorum ama doksandan beri de benim kendi dükkanım var. Alıp satıyoruz. Yani işte bir şekilde uğraşıp temin edip müşterinin yolunu bekliyoruz.
Antikacılığın net bir tanımı yok. Öncelik eski olmasında. Bir de sanat eseri özellikleri taşımalı doğal olarak. Mehmet Topuz, insanların hoşuna gidecek, beğenisini kazanacak her şeyin mutlaka bir değerinin olduğunun altını çiziyor.
Antikacının ne tarz ürünü yok. Antikacı ne para, neden para kazanırsa, daha doğrusu eski olma koşuluyla ilginç buldu, güzel buldu, para kazanabildi, kazanacağını umduğu her şeyi satar.
Antikacı aslında bir müze küratörü gibi. Öncelikle tarihine karar veriyor, sonra sanatsal önemine. Sonra topladığı bu ürünleri dükkanında sunuyor.
Ee, bizdeki ürünler daha çok bin dokuz yüz yirmili yılların daha öncesi, e, ya çok özel e, tasarımlar varsa bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda olabilir ama biz genelde eski şeyler satıyoruz yani. Karakterine uygun, işte antikacıysa, eskiciysek eski şeyler.
Mutlaka her eşyanın ayrı bir hikayesi, ayrı bir dünyası var. Kimi tutkulu insanlar da bu dünyaya girmek için çabalıyorlar. Onlar için antika bambaşka bir boyut.
Gelen müşteri bazıları tasarladıkları, yani evlerine uygun bir, bir şey kafasını takmışsa aradıkları özel şeyler vardır. Bazıları da ilginç bulabileceğim bir şey var mıdır? Yani bu bir sevda çünkü gidip yeni bir şey alacağına işte nostal şeyi olan, yaşam karakteri katmış, yılların birikimi olan, sanat değeri olan ürünler tercih ediyor. Dolayısıyla geziyor, ilginç bulduğu şeyleri almaya çalışıyor. Bu her hedefte ya da planlamada bir şey yok. Biz de öyle ararız. Yani biz çıkıp mal ararken de biz de ilginç bulduğumuz her şeyi almaya çalışırız.
Türkiye'de antikacılık zor mu? Elbette öyle. Ama bir tutku sırf zor diye bırakılır mı?
Türkiye'de antikacılık zordur. Şöyle zor. Şimdi bizim işimiz zevk işine de yani çok zaruri bir iş, ihtiyaç değil. Dolayısıyla para kazanmanız eksiye, yani biraz olumsuz şartlarda ilk önce ekonomik krizden veya işte bu şart, bu tip şeylerde ilk önce biz etkileniriz. Neden? Zorunlu şeyler değil, keyfi şeylerdir. Dolayısıyla ilk kısıtlanacak bütçede biz varız. Artı biraz daha kültürel bir altyapı istiyor. Yani antika kültürü olan, eski eşyaya değer veren, sanata değer veren bir yapı olması lazım. Bir altyapı olması lazım ki bunu gördüğünde aa ne güzel bir şeymiş diyebilmeli. Eşya satarken de tabii ne kadar çok bilinçli müşteri varsa o kadar çok kolay eşya satarsınız. Bilinçli müşteri nedir? Eşyanın karakterini bilir, eşyanın e, sağlam yapılıp yapılmadığını, geçmişini, sanat değerini bilir. Bu yüzden de diyalog kolay olur ama hiçbir şey anlamayan birisine siz dünyanın en güzel şeyini de satamazsınız. Çünkü ne olduğunu bilemez. Bir lira da deseniz onun için değer ifade etmez. Bin lira da deseniz bir şey ifade etmiyor.
Dolayısıyla bizde antika eşya kültürü, yaşam kültürü çok gelişmediği için antika satmak sıkıntılıdır.
Antikacılık bir meslek mi? Belki ama bir sanat olduğu kesin.
Bilgi ve sanatsal bakış gerektiriyor. Bunlar bir araya gelince işe tutku da karışıyor. Sonrası bildiğiniz gibi.
Ya tabii bütün dünyada nasıldır bilmiyorum ama bizdeki benim izlenimim şu. Bizde ya işte küçük yaşlarda başlarsınız, paranız vardır, ufak tefek şey toplarsınız, toplarsınız, evde birikir. Hanımla kavgaya başlarsınız, dükkancılığa dönüşür. <laughs> Ya da babadan bir kurulu düzen vardır. İşte baba yaşlanınca eğer yaptığı herhangi bir özel kendi mesleki bir durumu yoksa şey onun üzerine devam ettiriyor. Antikacılık bizde daha çok böyledir.
Bilgi ve sanatsal bakış gerektiriyor. Bunlar bir araya gelince Ergün Binali için de mesleğe başlama öyküsü çok tanıdık. Önce antika toplanması, ardından esnaflık.
Ee, biz bu işe e, tabii öncelikle şöyle söyleyeyim. Bir gönül vererek başladık. Yani bir sevgiyle başladık. Ee, bir kendimizde önce bu başladı. Tabii sonradan iş ticarete döndü. Bu işe böyle başlamış olduk. Hani öncelikle onu söyleyeyim. Ee, gördüğünüz gibi bizdeki ürünler tamamen yıllarını, senelerini doldurmuş, antik değerini kazanmış ürünler.
Ergün Binali özellikle Osmanlı pazarı için Avrupa'da üretilmiş objeler konusunda uzman.
Ee, hepsi, çoğu bir kısmı Osmanlı pazarına yapılmış. Daha doğrusu çoğu Osmanlı pazarına yapılmış. Hani içlerinde Fransız ürünler var. Fransızların da Osmanlı pazarına yapmış olduğu ürünler bunlar. Ee, gördüğünüz gibi bazı işte saat takımları, porselenler, mobilyalar vesaireler, bunların hepsi geneli hep çoğunlukla Osmanlı pazarı için yapılmış, bizim pazarımıza yapılmış ürünler. Günümüzden, Osmanlı döneminden kalmış ürünler. Ee, gördüğünüz gibi ürünlerimizin yılları, seneleri, mobilyalar her, her biri, nasıl diyeyim ben size, şunlar Vernis Martin dediğimiz, Verni Martin imzalı sanatçı yağlı boya mobilya üzerine bu mobilyalarımız yüzyılların üzerinde, yüzyılı aşkın bir seneleri taşıyorlar. Bunlar da yine aynı Sevr, Paris porselen dediğimiz Osmanlı pazarına yapılmış e, lambalar, gaz lambaları, elektrik olmadan önceki dönemler. Tabii biz artık günümüzde bunlar böyle bir şapkayla vesaireyle dekor amaçlı kullanılıyor şimdi evlerde, ofislerde e, müşterilerimiz, biriktiren müşterilerimiz.
Antika eşyanın değeri eski olmasından gelir elbet. Sanatsal yönü de önemlidir. Ama özenle vurgulanması gereken özelliği ise döneminin özellikleri yansıtması gerektiğidir.
Yani şöyle bir objenin antika değerini kazanması için en az bir yüz senesini doldurması lazım. seksen yüz senesi arasında. Yani bu bilhassa şöyle bir şey, porselenin de kıymetli olması lazım. Hani sıradan bir porselen, işte ne bileyim Kütahya, mesela Kütahya'da yapılan bir porselen, Türkiye'de yapılan herhangi X bir yerde yapılan bir porselen yüz sene dursa fazla bir anlam teşkil etmiyor. Yani maddi ve manevi sadece o eskiliğiyle, eski mi eski. Ama şimdi bunlar günümüzde sayılı bilinen Fransız Paris porselenin Sevr imzalı porselenleri. Bunlar da zaten çoğunluk Osmanlı pazarımıza yapılmış günümüzdeki ürünler. Dönemlerini doldurmuşlar. Her biri yüz senenin üzerinde. Gazlı sistem. Bunlar da böyle depoları falan vesaireleri. Hani elektrik olmadan önceki dönemler söylediğimiz gibi. Yani böyle yüz yaşına doldurması lazım.
Ergün Binali'nin dükkanında en çok rağbet gören ürünlerin başında mobilyalar, heykeller ve saat takımları geliyor.
En çok nelerle ilgileniyorlar? Mobilyalarla ilgileniyorlar. Saat takımları, heykeller, işte nasıl diyeyim, objeler, küçük minyon parça objeler, işte saat takımları, mobilya. Genelde heykel, mobilya, saat takımı. Fransız.
Önceleri bambaşka bir meslekle hayatını idame ettiren Ergün Binali, sonraları içine düşen antika sevdasını daha fazla zapt edemeyip bu işe girişmiş.
Ee, biz burada beşinci senemiz. Ee, daha önce altı yolda kuyumculuk yapıyorduk. Bıraktık kuyumculuğu. Bu işe gönül vererek başladık tabii. Tabii zor zamanlarımız oldu. İlk dönemlerde böyle çabalamalarımız, e, gerekirse zararlarımız, ziyanlarımız oldu ama tabii arada işte bir işle ilgili bir sevgi, bir bağ olduğu zaman bazı şeyleri aştık. Yani burada beşinci senemiz sokakta bizim.
İnanmayacaksınız ama her şeyin olduğu gibi antikanın da taklitleri çıkmış. Uzman olmayan gözlerin ayırt etmesi mümkün değil.
Beşiktaş'tan, Moda'dan, bir yerlerden çağırdıklarında evlerine gittiğimizde bir ürün, işte bunları ben satıyorum, alır mısınız dediklerinde onu anlamanız lazım. Hani anlamadığınızda tabii ben alırım işte atıyorum üç bin beş bin değerli bir paraya alındığında hani onun değerini bilmeniz lazım. Ha bilmediğinizde zarar tabii ki. Bunların zorlukları bunlar. Mesela yeni taklit mallar çok. Yani şehirlerimizde, Türkiye'de ve yurt dışında bazı yerlerde, Hindistan'da, Çin'de, buralarda Osmanlı malların taklitleri yapılıyor. Mesela işte başka şehirlerde, Türkiye'de de var öyle yerler. Onlara çok dikkat etmek lazım günümüzde tabii, taklit mallara.
Babasından kalan mesleği devam ettirenler de var elbet antikacılar çarşısında.
Eskiden günümüzde antikacılıkla değişen bir şey yok. Her zamanki gibi normal e, prosedüründe giden mesela dükkandan dükkana, mesela babadan oğula kalan dükkanlar var bu sokakta. İşte babası vefat etmiş, oğlu devam ediyor. Böyle dükkanlarımız da var. Yani abilerimiz vardı geçtiğimiz senelerde vefat eden, işte babaları vefat etti. Kendi şimdi oğulları bakıyor yerlerine. Yani böyle gidiyor, devam ediyor. Antikacılık devam ediyor.
Antikacılıkta hangi tür eserler daha pahalıdır? Elbette el emeği olanlar. Onlara daha yüksek bedeller biçiliyor.
Ee, bu kafesimiz tamamen el yapımı, e, Fransız. Yine Fransa'dan, yurt dışından buraya gelen bir e, kafes. Tamamen el yapımı, e, kök maundur. E, yani hiçbir makine tornası vesairesi olmayan, tamamen elle olan bir ürünümüz. Yani bunun herhangi bir ikincisinin bulunması mümkünatı yok. E, böyle e, aynı zamanda hep parçalı haldedir. Yani böyle kubbeleri çıkar durumda ve her kapılarında, her tarafında e, kapıları olan çok özel, değişik bir kafes. E, boy olarak, ebat olarak da yani bulunacak bir şey değil. Alt sehpasıyla beraber çok özel bir ürün. Kök maun dediğimiz gibi tamamen el işçiliği. Bu kolonları, yani tarihi böyle yüz yaşın üzerinde değil, seksen doksan yıllık, tam yüz yaşını doldurmamış ama tamamen bir el işçiliği olması, maun ağacı olması, kök maun. Ee, gördüğünüz gibi işçiliğinin güzel olması, kafesi güzel, yani bir e, maun ağacından böyle bir ürünün çıkması muhteşem bir şey.
Antika bir sanat eserine sahip olmak yetmiyor. Onları koruyup bakımlarını yapabilmek de önemli.
Bu saatimizde e, yine bunlar da Fransız, Osmanlı pazarına yapılmış e, Sevr, Paris porselen dediğimiz Sevr porselen saate e, heykel konulu, bir anne çocuk konulu bir e, saat yapmışlar. Yani bunu e, Sevr porselenle süslemiş, bir bütünlemişler. Tabii hava katmışlar, ayrı bir hava katmışlar. Böyle bir güzellik katmışlar. Bunun tarihi bin sekiz yüzlerin sonları, bin dokuz yüzlerin başları. Yani bin sekiz yüzlerin sonları bunların tarihi, tarihi olarak. Biz tabii biraz daha bunlar hani e, nasıl diyeyim eski görünüm tarzında, daha böyle kötü görünüm tarzında oldukları için bunlar, biz biraz daha böyle bakımlarına dikkat ediyoruz bunların. Silimlerine, özel fırçalarla temizliklerini yapıyoruz. Porselenlerin silinmesi, bakılmasını yapıyoruz. O yüzden biraz daha böyle temiz ve ciddi duruyor. Yani ama kendi haline o senelere bırakırsak daha bir kötü durumda durur. Böyle biz hani biraz üzerinden bakımını, temizliğini yaptığımız için biraz daha böyle ciddi ve güzel duruyor.
Peki ya evinde atadan kalma antika eşyası olanlar ne yapmalı? Nasıl korumalı onları?
Antika ürünler e, gerek mobilyalar, e, gerek buller, e, işçilikli ürünler çok böyle e, güneşe gelecek, çok sıcağa gelecek bir ürünler değiller bunlar. Çünkü günümüzde bunlar e, sürekli her sene olmasa da birkaç senede bir bakımları yapılıyor bunların. İşte ne bileyim kurda karşılık mobilyaya kurdun girmemesine, böceklenmemesine karşılık işte cilası, bakımı, ilaçlanması vesaire. İşte bunların yegane olmasının sebebi hepsi sıcaklık. Güneşten mümkün olduğu kadar uzak tutuyoruz. Sıcak, çok sıcak olmaması lazım. Hani çok da soğuk olmaması lazım, çok da sıcak olmaması lazım. O yüzden biraz daha bakımında bunların hani havalandırılmaları lazım tabii ki.
Antikacılık tümüyle aşkla yapılan bir meslek. Gıdasını da tutkudan alıyor elbet. Antika sanat eserlerine aşık olmayan, onlara tutku duymayanların yapabileceği bir şey değil. Tıpkı onları biriktiren koleksiyonerlerde olduğu gibi.